Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine güzel bir cumartesi akşamından. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Bizi soracak olursanız günümüz gayet güzel geçiyor. Bu günümüzü de sonlandırmadan şöyle güzel bir bilgilendirici bir video yapalım istedim sizlerle kıymetli arkadaşlar. Bugün Türkiye'de <clears throat> Türkçe olarak çok fazla kaynak olmadığı için maalesef orijinal kendi sitesinden sizlere çeviri yaparak plakalı eşanjörleri anlatmaya çalışacağım. Aslında plakalı eşanjörlerin teknik detaylarından bahsetmeye çalışacağım bugün. Dilim döndüğünce, İngilizcem yettiğince sizlere çeviri yapmaya çalışacağım. Şimdi kıymetli arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi Zilmet Made in Italy Braced Heat Exchanger diyor. Şurada da baktığımız zaman model ZB207 yazıyor kıymetli arkadaşlar. İşte altında plates dediği kaç plakadan oluştuğu, mesela 12 plakadan oluşuyormuş gibi bir takım şeyler söylüyor. Ben de bunları <clears throat> dilim döndüğünce sizlere kendi orijinal sitesinden anlatmaya çalışacağım. Kendi orijinalinden çevirerek anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi az önce baktığımız plakalı eşanjörün kodu ZB207 idi. Burada da hemen Zilmet'in sitesine girdik. Zilmet İtalyan bir marka. Hem İtalyanca hem İngilizce var içerisinde. Ben İngilizce az çok dilim döndüğü için sizlere İngilizce kısmından çevirerek anlatmak istiyorum kıymetli arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ZB207 demir döküm adenlerde kullanılan plakalı eşanjörün kodu. Burada da plakalı eşanjörle ilgili bir takım <clears throat> detay bilgilere yer vermişler. Gerçi plakanın üzerinde de var ama biz buradan anlatırsak daha umarım faydalı ve mantıklı olur diye düşünüyorum. Biraz şöyle yaklaştırarak anlatacağım. Umarım görünüyordur. Facebook kaliteyi çok düşürüyor ama artık yapacak bir şey yok. Şimdi kıymetli arkadaşlar, en baştan başlayalım. İtalyanca yazıyor. Benim İtalyancam yok. İtalyancam olmadığı için İngilizceden çevirmeye çalışacağım. Brazed Heat Exchangers. Brazed kaynak yapılmış, kaynaklı. İngilizce'de et takısı geliyorsa daha önceden yapılmış olduğunu bize söylüyor. Brazed Heat Exchangers yani kaynaklı ısı değiştiricisi Türkçesiyle. Hemen alt tarafında Applications demiş. Yani uygulama alanları, uygulandığı yerler gibisinden. Ne için mi üretilmiş? For wall boilers. Wall boilers dediği duvar tipi cihazlar. Hemen geldik alt tarafında H yükseklik demiş. 7 diye bize buradan bahsetmiş. Hemen alt tarafına geldiğimiz zaman şu kısmı, şu ikisini, şu alttan şu üste kadar kıymetli arkadaşlar 7 santim olduğunu bize söylüyor buradaki katalog değeri. Daha sonrasında gelip baktığımız zaman burada hole diameters, yani diameter çap gibi bir şey. Hole da delik çapı, genişlik çapı, yani kısacası şuralardan bahsediyor kıymetli arkadaşlar. A ve B 16 milim, C ve D 18 milimmiş kıymetli arkadaşlar. Hemen geldik. Burada bize göstermemiş. Bakalım başka gösterdiği şurada zannedersem evet. Şurada umarım görünebiliyordur. A ve B yani bizim şebeke giriş, soğuk şebeke girişimiz ve sıcak musluğa gidişimizin 16 milim olduğunu söylüyor. C ve D'nin de yani üstten giren, kaloriferden giren ve tekrardan yani eşanjörden çıkan C kısmımız ve tekrar eşanjöre dönen B kısmımız olduğunu bizlere <clears throat> söylüyor kıymetli arkadaşlar. Şimdi daha sonrasında geldik. Burada weight demiş. Weight dediği ağırlık 234 gram gibi gibi bir şeyler söylemiş. Muhtemelen bu da o civarlarda bir şeydir. Daha sonrasında geldik. Burada ne yazıyor? Working pressure, çalışma basıncı. Çalışma basıncından kastı maksimum kaldırabileceği basınç. Maksimum kaldırabileceği basıncı anlatırken demiş ki A ve B maksimum 8 bara kadar dayanır demiş. Yani F3 ile şurada gördüğünüz F3 ile F4, yani şu kısım alt taraf şebeke basıncımız maksimum 8 bara kadar dayanır diyor.
Ama C ve D'ye, yani üst taraftaki kalorifer hattımıza baktığımız zaman bize ne diyor kıymetli arkadaşlar? 3 bara kadar dayanabilir diyor. Daha sonrasında working yanlış yazmışlar. Yine buraya working pressure yazmışlar ama bu muhtemelen ne olacak? İkisine de working pressure yazmışlar. Çalışma sıcaklığı ise -10 ile 120 derece arasında olduğunu söylüyor. Muhtemelen hiçbir plakalı eşanjör -10'a kadar dayanmayacaktır. Yani sıfırdan düşmeye başladıktan sonra plakalı eşanjör muhtemelen ömrünü tamamlayacaktır diye düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Şimdi burada ne demiş? Primary circuit, yani birinci çevrim, ilk çevrim, ana çevrim dediği F1 ve F2. Yani ilk başta işlem şöyle oluyor diyor adam. Eşanjör olduğunu kabul edelim şuranın. Bu eşanjörde ısınan su geliyor, F1'e giriyor. F1'den de nereye doğru hareket ediyor? F2'ye doğru hareket ediyor. Ve bu çevrim böyle devam ediyor. Zaten circuit dediği bir çevrim aslında. İlk çevrim bu. Birinci kısım burası olduğu için. Daha sonrasında secondary circuit dediği ikinci çevrim. F3 ve F4 arasındaki bize çevrimi söylüyor. Ne oluyor burada da? İkinci çevrim gerçekleşiyor. Soğuk su buradan giriyor. Hatta şöyle yapalım. <clears throat> Soğuk su buradan giriyor. Buradan girdikten sonra ne oluyor? C ile yolda karşılaşıyorlar. Yani üstten gelen sıcak suyla soğuk su birbirlerine karşı hücum ediyorlar. Hücum edince ne oluyor? C tarafı alt tarafa, yani üst taraf alt tarafa ısısını daha hızlı bırakıyor. Daha sonrasında altta ısınan su yavaş yavaş B'den gelip dışarı çıkıyor kıymetli arkadaşlar. Bu şekilde ikinci çevrim ısınma çevrimde gerçekleşiyor. Daha sonrasında burada plate material demiş. Yani plakanın üretildiği metalden bahsetmiş. Stainless steel, zaten bunu artık çatalların bile falan üzerinde görüyoruz. Paslanmaz çelik kıymetli arkadaşlar. Brazing materyal, yani kaynak materyali, nasıl kaynatmışlar bu ürünü ya da nasıl bağlamışlar birbirlerine? Copper, yani bakırla, yani bakır kaynağı yapılmış bunlara kıymetli arkadaşlar. Daha sonrasında geldik.
Connection demiş. Connections da bağlantı, bağlantılardan bahsetmiş. Bağlantılar da threaded yani dişli. Dişli bağlantı yapmışlar. Bunu da nereden biz biliyoruz? Şurada umarım görünüyordur. Plakalı eşanjörü bağladığımız kıymetli arkadaşlar, şu bağladığımız kısımlar bildiğiniz gibi dişli kıymetli arkadaşlar. Buradan biz bunu anlayabiliyoruz. Bir de kıymetli arkadaşlar çok gelen sorulardan bir tanesi. Üstteki delikle alttaki deliğin boyutları arasında bir fark var mı yok mu? Teknik olarak evet var. Bu 16 milim genişliğinde çapında. Bu da 18 milim çapında. Zaten baktığımız zaman hemen belli oluyor. Büyük olan her zaman kalorifer hattıdır. Küçük olan her zaman su hattıdır diyelim. Bu şekilde de bu sorunun da net bir şekilde cevabını vermiş olalım kıymetli arkadaşlar. Bu üründe baktığımız zaman 12 tane plaka olduğunu söylüyor bize. Tabandan tavanın yüksekliğinin de 7 santim olduğunu söylüyor kıymetli arkadaşlar. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bugünlük bu kadar diyelim. Umarım faydalı bir paylaşım yapabilmişizdir. Bu videoyu Facebook'ta paylaşacağım. Paylaştığım için oradan da tekrar tekrar detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Bu sitenin linkini de aynı şekilde paylaşacağım. Oradan siz de girip, Yavuz yeter beğeni manyağı yaptın beni. Oradan sizler de girip detaylı olarak bu plakalı eşanjörleri inceleyebilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Videoyu kaydedeceğim için kaçıran arkadaşlar da bu şekilde izleyebilir. Son kez tekrar etmek gerekirse demir döküm Aden plakalı eşanjörleri üretici firma olan Zilmet'in sitesinden İngilizceden Türkçe'ye çevirerek sizlere anlattık kıymetli arkadaşlar. En azından bir teknik bilgi olarak kalsın burada. İnşallah faydalanmak herkese nasip olur kıymetli arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bu tarz videolar çekmeye devam edeceğiz. Bu aralar bir yoğunluğumuz vardı. Şükür onu atlattık. Şimdi yavaş yavaş artık böyle güzel videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Şimdilik Atmaca Teknik'ten ben Enes Atmaca sizlere veda ediyorum. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Daha güzel videolar gelecek. Özellikle kıymetli arkadaşlar gaz ayarı ile alakalı. Yani şu gaz ayarı çok meşhur oldu. Herkes hocam gaz ayarı, gaz ayarı, gaz ayarı diye sorup sorup duruyor. Gaz ayarı ile ilgili de çok güzel detaylı bir video çekme niyetim var. Umarım o videoyu da yakın zamanda tekrardan çekip sizlere paylaşırız kıymetli arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hareketimizi yapalım. O şekilde bitirelim. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.